Ben Mehmet Nezir Özdemir, 6A sınıfındayım. Fatih hocamız size evlenme teklifi veriyor.
Ben 8A sınıfındayım. Fatih Hoca'nın kalbi kırıldığında bizim kalbimiz kırılıyor gibi oluyor ve birlikte mutlu olmanızı dileriz.
Ben 6A sınıfından Murat Aslan. Fatih hocamız komik bir insan. İnşallah onunla evde şakalar yaparsınız. Bugün 1 Nisan ama vallahi şaka değil.
Ben 7A sınıfından Kadriye Aslan. Gülsüm bacı, ne olur hocamızın evlilik teklifini kabul edin. O üzülürse biz de üzülürüz.
Ben 6A sınıfından Raşide Arslan. Gülsüm bacı, Fatih hocamızı biz çok seviyoruz. Onun evlenme teklifini kabul ederseniz bizi de mutlu etmiş olursunuz. Eminiz ki Fatih hocamız size çok iyi bir eş, bir de çocuklarınıza da çok iyi bir baba olacağından eminiz. Ve bizim köye geldiğinizde de size kaymaklı yoğurt ısmarlayacağım. Bir de tandırda yaptım ekmekleri. Düğününüzü burada yaparız, yine evinize gidersiniz.
Ben 6A sınıfından Havva Erman. Fatih Hoca çok iyi bir insan. Umarım onu mutlu edersiniz. Eğer onu üzerseniz karşınızda bizi bulursunuz.
Vay.
Üzülmesine dayanamayız.
Tehdit ediyorsun.
Ben 8A'da Gafur Özdemir. Fatih Hoca size verdiği teklifi kabul ederseniz bizi de mutlu edersiniz. Bitti hocam.
Ben 8A sınıfında Abdurrahman Özdemir'im. Fatih hocamız çok iyi bir insandır. Bence teklifini kabul ediniz. Bizi hep mutlu etti, sizi de mutlu edeceğine inanıyorum. Benden söylemesi çok şaka, çok şakacıdır.
Sınıfın en komiği benim.
Evet, öğrencileri duydum. Şu ana kadar hazırladığım bütün sürprizleri elimi yüzüme bulaştırdım. Derste aklıma böyle bir şey geldi ve soruyorum bütün sınıfın huzurunda. Benimle evlenir misin? Evetse cevabın evet olursa 16 Mayıs'ta İstanbul Avcılar Nikah Sarayı'nda seni bekliyor olacağım. Hadi hoşça kal.